Evet, Cumhuriyet döneminde şiir ağırlıklı olarak hece ölçüsü kullanılmış. İlerleyen dönemlerde serbest ölçü etkisini arttırmış. Burası bizim için önemli. Yani nereye kadar? Toplumcu gerçekçi dediğimiz Nazım Hikmet'e kadar hiç ölçüsüz şiir yazılmamış. Toplumcu gerçekçilerden sonra da ağırlıklı olarak serbest ölçüye geçilecek. Bu dönemde şiir alanında farklı edebiyat dönemleri ve grupları oluşacak ki çok fazla var zaten. İşte saf şiirciler diyeceğiz, garipçiler diyeceğiz, ikinci yeniciler diyeceğiz, 80 sonrası toplumcular diyeceğiz, 80 sonrası şiir diyeceğiz. Yani bir sürü grup var. Şiirde İstanbul Türkçesi esas alınmış. Artık böyle diller arasında, yazı diliyle konuşma dili arasında herhangi bir fark yok. Şiirde kullanılan dil dönemin sanat anlayışına göre değişiklik gösteriyor. Bu dönemde şiirde bireysellik, milli hassasiyetler, toplumcu anlayış, halkçılık gibi farklı anlayışlar benimsenecek ki her şiir grubu kendi içinde zaten farklı özellikler göstermek zorunda zaten. Edebiyatımızda ilk defa artık bakın fütürizm, sürrealizm, egzistansiyalizm, ekspresyonizm gibi akımlar artık görülmeye başlanıyor ki Cumhuriyet dönemine kadar neler var? İşte klasizm var, romantizm var, realizm var, naturalizm var, sembolizm var, parnasizm var. Yani Cumhuriyet dönemine kadar sadece bu akımlar varken artık Cumhuriyet döneminde bunun dışındaki akımlar sadece Cumhuriyet döneminde karşımıza çıkıyor. Bu dönem şiiri halk, divan ve Batı şiirinden arkadaşlar beslenmiş. Her grup kendisine göre bazıları Batı şiirini, bazıları divan şiirini, bazıları halk şiirini yine burada örnek almış. Bizim için şimdi yine sınavlarda da çokça çıkan bir grup saf şiir anlayışı. Biz saf şiir anlayışıyla ilgili aslında Milli Edebiyat döneminde bahsetmiştik. Saf şiircilerin kurucusu biliyorsunuz birisi Fecr-i Ati'ciydi, birisi de yine Milli Edebiyat döneminin bağımsızı olan Yahya Kemal Beyatlı ile Ahmet Haşim'di. Bunu biliyoruz. Şimdi Türk Edebiyatı'nda saf şiir eğilimi Ahmet Haşim'i mutlaka çok iyi bilmemiz lazım. Şiir hakkında bazı mülahazalar adlı makalesiyle başlar. Bunu bilmemiz lazım. Bu Ahmet Haşim'in Piyale adlı kitabının ön sözüdür zaten Piyale ve saf şiir hakkında bilgi veren ilk yazıdır. Bunu bilmemiz lazım. Bu aynı zamanda Türk Edebiyatı ilk poetika örneği kabul edilir. Poetika şiir görüşü demektir. Evet, bunu bilmemiz lazım. Şimdi bu şiir, saf şiir anlayışı nereden gelmiş bize? Fransız sembolist şairlerin geliştirdiği bu şiir akımının da şiir dili her şeyin üstündedir. Demek ki dünya edebiyatına saf şiir anlayışını kazandıran Fransız sembolistlerdir. O zaman saf şiir deyince akla bir akım gelmesi gerekiyor. O da sembolizm. Sembolizm eşittir saf şiir, saf şiir eşittir sembolizm diyebiliriz. Ve bunlar dili her şeyin üstünde tutuyor ve saf şiirciler bir dil işçisidir. Dil işçisi. Dili böyle bir kuyumcu titizliğiyle işlemeyi önem veriyorlar. Dile çok önem veriyorlar.
Şiiri bir biçim sorunu olarak görmüş, ahenk, söyleyiş tarzı, ritim ve kafiye ile sağlamış. Saf şiircilerin çoğu içinde ölçüsüz şiir şiir değildir. Ama hepsi için mi? Hepsi için demiyor. Ama genel olarak bizim karşımıza hep böyle ölçülü şiirleri çıkacak. Mesela şöyle diyecekler, aşağıdakilerden hangisi saf şiirden alınmıştır derse birinci bakacağımız şey bireysel bir konu. Baktık her şey bireysel bir konuysa o zaman ölçüye bakacağız. Çünkü saf şiircilerin asıl önem verdiği ahenk söyleyiş olduğu için ölçülü şiirler saf şiir örneği olur bu dönemde. Çok önemli. Dilde saflaşma, sadeleşme görülmüş. Nazmın nesre yaklaştırılmasına karşı çıkılmış. İşte burası çok önemli. Yani şu maddeyi aklınızda çok iyi tutmanız lazım. Nazmın nesre yaklaştırılmasına karşı çıkılmıştır. Kesinlikle bunlar. Yani Tevfik Fikret'in başlatmış olduğu nazmı nesre yaklaştırma anlayışı saf şiircilerde yoktur. Onlar şiir sadece duyguya hitap eder, şiirin düz yazıyla hikayeleştirilmesiyle işi yoktur derler. Şiir bir sanat olarak kabul edilmiş, her türlü ideolojiden uzak durulmuş. Bakın bu da yine ana noktadır. Saf şiirciler ideolojiden uzak durur. Yani bir kahramanlık anlatmazlar, Türkçülük anlatmazlar, batıcılık anlatmazlar. Sadece bireysel konular olan aşk, ayrılık, özlem gibi duygulara hitap eden konuları işlerler. Ederler, dizeye önem verirler. Şairler şiirlerinde özgü bir imge dünyası vardır. <clears throat> Çağrışıma, imge dünyasına yine saf şiirciler önem verir. Şiir toplum için değil, sanat için yazılmıştır. Evet, bu kısmı da bizim için önemli. Sanat için sanat anlayışıyla. Anlamca kapalı şiirler yazılmış. Bireysel temalar işlenmiş. Güzel şiir ancak çalışarak elde edilebilir. Şiir emek işidir anlayışı denilmiş. Yani bunlar aslında bir nevi şöyle, şair doğuştan şair değil. Yani şairlik o da olacak ama şairlik çalışarak emek işi olarak da kazanılabilir demişler. Bu da yine karşınıza çıkacak bir özelliktir. Sembolizmin özellikleri şiire uygulanmıştır dedik. Şimdi geldik bu saf şiircilerden ilkine ve sanatçılarına. İyi bilmemiz lazım. Bunları tek tek işleyeceğiz. Hangi eserleri bilmemiz gerektiği üzerinde duracağız. Birincisi Necip Fazıl Kısakürek. Çile şairi, kaldırımlar şairi olarak anılmış, sadece hece ölçüsünü kullanmış. O zaman bu maddesi bizim için çok önemli. Büyük Doğu Ağaç dergisini çıkarmıştır. Dergilerini çok iyi bilmemiz lazım. Fransız sembolistlerinden ve halk şiirinden yararlanarak hece ile kendine has başarılı şiirler kaleme almıştır. Yani özgün bir şairdir. İlk dönem şiirlerinden sonra mistik konulara, madde ruh ilişkilerine, ki bunlar anahtar kelimesidir. Yani saf şiirciler içinde mistik konu, madde ruh ilişkisi, insanın evrendeki yeri gibi Kelimeleri gördüğünüzde o hep Necip Fazıl Kısakürek olacak. Necip Fazıl Kısakürek iki dönemi var. Bir 32 yaşına kadarki önemi ki onlar saf şiirdir. 32 yaşından sonra biraz daha şiirleri dini bir yöne kayıyor. Yani o taraf değil de biz 32 yaşına kadar ki sadece duygulara hitap eden kısımlarını saf şiir olarak alıyoruz. Geniş kitlelere arkadaşlar seslenmiş, adını duyurmuş. Bu yüzden kaldırımlar şairi olarak anılmış. Şiir kitaplarının sonuna poetika başlığı altında şiir görüşlerini açıklamış. Bu da yine bazen karşınıza şöyle çıkar. Şiir kitaplarının sonuna poetika başlığını koyan sanatçı şair diye sorabilirler. İyi bilmemiz lazım. Güçlü bir yazım tekniğinin görüldüğü tiyatro oyunlarında ise daha çok korku ve kaygı. Bunun bir lakabı da Necip Fazıl'ın Cumhuriyet döneminde ona Sultan-ı Şuara unvanı verilmiş. Sultan-ı Şuara. Şuara. Bunu 3 sanatçıda görüyoruz. 15. yüzyılda Ahmet Paşa'da, 16. yüzyılda Baki'de ve 20. yüzyılda yani Cumhuriyet döneminde de Necip Fazıl Kısakürek'e verilmiş bir ünvandır bu. Şairler Sultanı denir. O zaman onun ölümcül kaldırımları arkadaşlar Necip Fazıl'ın karşımıza çıkma ihtimali yüksektir. Bunu da söylemiş olduk. Devam ediyoruz. Yine ondan bilmemiz gerekenler mutlaka oyunlarından Tohumu, Bir Adam Yaratmak, Künye, Sabır Taşı, Para, namı diğer Parmaksız Salih ve Reis Bey'i bir de şuradan Reis Bey'i bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Evet, onun dışındakilere gerek yok. Tohum, Bir Adam Yaratmak, Künye, Sabır Taşı, Para, namı diğer Parmaksız Salih ve Reis Bey'i iyi bilmemiz lazım. En önemlisi hangisi derseniz en çok oynanmış Reis Bey'le Bir Adam Yaratmak iyi bilmemiz lazım. Hikayeleri önemli değil. Romanları Aynadaki Yalan, Kafa Kağıdı mutlaka bileceğiz. Anıları da çok karşımıza çıkacak. Yınanlı Kuyudan ve Bab-ı Ali'yi Necip Fazıl'dan mutlaka ama mutlaka bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yani ben bu sene saf şiircilerden bir soru bekliyorum gelecek. Bu yüzden saf şiircilere çok iyi çalışmanız lazım arkadaşlar. Ahmet Hamdi Tanpınar. Biz Ahmet Hamdi Tanpınar'ı roman konusunda işlemiştik. Buradan hızlıca geçeceğiz. Evet, bir bilim adamıdır kendisi. Bir profesördür, edebiyat profesörü. Şiir, öykü, roman, edebiyat tarihi, makale, deneme alanlarında eser vermiş. Eserlerinde Doğu-Batı çatışması, özellikle rüya, zaman ve bilinçaltı anahtar kelimeleri zaten, kavramları, geçmişe özlem, mimari ve musiki öne çıkar. Bunlar hep onun anahtar kelimesi.
Ne içindeyim zamanın ne büsbütün dışında dizeleri onun zamanı kavrayışını önünde götürür. Yani ben bir metin verdi bana. Hep rüya ve zamandan bahsediyor şair için. O zaman buna gideceğim. Bakın eserlerinde, şiirlerinde bile ne içindeyim zamanı derken zaman üzerine durmuş. Bursa'da zaman şiiri geniş kitleler tarafından sevilmiş. Mutlaka bilmemiz lazım. Ahmet Haşim'in özellikle de Yahya Kemal'in etkisinde kalmış, sembolizmden etkilenmiş ve hece ölçüsünü kullanmış. Son dönemde serbeste de geçmiş. Romanlarında psikolojik tahlilleri önemli eğilen yazarın kendine has bir üslubu var. Yani bireyin iç dünyasını esas alan romanlar yazmış ki o romanların hepsinin içeriğiyle bilmemiz lazım. Onları söyledik. Yazarlığı dışında İstanbul Üniversitesi'nde edebiyat profesörlüğü, milletvekilliği yapmış. Beş Şehir adlı önemli bir deneme kitabı var. Çok iyi bilmemiz lazım zaten. Ankara, Erzurum, Bursa, Konya, İstanbul'u anlatmış. Huzur romanı aşkı, psikoloji ve Doğu Batı karşıtlığını içerir. Roman kişilerin adlarının verildiği dört bölümden oluşur. İhsan, Nuran, Sultan, Suat, Mümtaz. Bunları daha önce işlediğimiz için böyle bu özellikleriyle yetiyor. Romanların mutlaka hepsini bilmemiz gerekiyor isimlerini. Mahur Beste, Saatleri Ayarlama Enstitüsü, Huzur, Sahnenin Dışındakiler, Ay'daki Kadın. Hikayelerini ikisini de bilmemiz gerekiyor. Çünkü bu adamı 2019'da sordular. Abdullah Efendi'nin Rüyaları, Yaz Yağmuru. Denemelerinden ikisini de bilmemizde fayda var. Ve incelemelerinden de 19. asır Türk Edebiyatı Tarihi yine bu sene sorulan bu eserdi. Mutlaka Ahmet Hamdi Tanpınar'a hem roman konusunun için hem de şiir için mutlaka ama mutlaka arkadaşlar çalışmamız, üzerine eğilmemiz gerekiyor. Peki. Devam ediyoruz. Asaf Halet Çelebi, bu da hiçbir akıma bağlı kalmayan kendine has bir şairdir. Gençlik yıllarında divan edebiyatına etkilenmiş, gazel rubailer yazmış, Fars dili uzmanıdır. Bu anahtar kelimelerinden bir tanesi bu. Çok iyi bilmemiz lazım bunu. 1937'den sonra serbest ölçü kullanmaya, Batı şiirinin tekniklerine yönelmeye başlamış. Şiirlerinde dinlerden, ideolojilerden, toplumsal olaylardan çok, bakın şurası önemlidir. Hint edebiyatı deyince aklımıza iki kişi gelecek. Öğretici metinlerden Cemil Meriç işledik, şairlerden Asaf Halet Çelebi. İlk soyut şiircidir. O zaman soyut şiir anahtar kelimesi. Hint edebiyatından etkilenmiş Hint edebiyatı anahtar kelimesi. Fars dili uzmanı, Fars dili bu adamın anahtar kelimesidir. İyi bilmemiz lazım. H, Lam Elif, Om Mani Padme Hum 3 tane önemli şiir kitabı var. Om Mani Padme Hum da yani bir tapınak ismi, Budistlerin en büyük tapınağının adıdır. Lotos çiçeğinin içindeki mücevher anlamına gelir. En önemli şiiri de arkadaşlar Cüneyt şiiridir. Bunu da bilin. Cüneyt ve İbrahim. İki tane önemli şiiri var. İbrahim Şiirleri, ünlü şiirleri, şiir kitabı değil de ünlü şiirleri. Biz onu H, Lam, Elif ki bunlar da Arap alfabesinde iki harfin adıdır. Om Mani Padme Hum. Demek ki soyut şiirci, Hint edebiyatı meraklısı, Fars dili uzmanı, H, Lam, Elif, Om Mani Padme Hum şiir kitabı. Bu üç şiirin içinde meşhur olan üç şiiri var. Cüneyt ve İbrahim şiirlerini Asaf Halet'ten bileceğiz. Geldik Behçet Necatigil. Çok iyi bilmeniz gereken, adınız gibi bilmeniz gereken çok önemli bir şairdir. Bu adam genellikle şiirlerinde evi konu alır. Evin içindeki durumları konu alır. Yani çatalı şiirleştirmiştir, bıçağı şiirleştirmiştir, tencereyi şiirleştirmiştir, tavayı şiirleştirmiştir. Yani evin içindeki hemen hemen her şeyi şiirleştirdiği için lakabı evler şairidir. O zaman burası benim için önemlidir. Yine sembolist de sembollere dayalı, şiir geleneklerini gözeten bir anlayışa sahip. Demek ki evler şairinin demesinin nedeni evdeki eşyaları şiirleştirmesinden dolayı. Şiirlerinin kendi evinden başlayarak öteki evleri, sokağı, çevreyi, dış dünyayı ve toplumu anlatmış. Hem hece ölçüsünü hem serbest ölçüyü kullanmış. Yine onun anahtar kelimeleri şudur. Edebiyatımızın çok önemli bir biyografi yazarıdır ki iki tane biyografik eseri var. Edebiyatımızda isimler sözlü, edebiyatımızda yazarlar sözlü çok önemli iki tane biyografi eseridir. Yine bir anahtar kelimesi radyo oyunudur. Yani radyolarda sadece sesin olduğu oyunlar var. Ona radyo oyunu deniyor ki bunun en meşhuru budur. Anahtar kelimesi de budur. Sorularda radyo oyunu gördüğümüzde Behçet Necatigil olma ihtimali çok yüksektir ki iki tane yıldızlara bakmak, gece aşevi, bir de üç turunçlar diye üç turunçlar. Bunları, bu üç tane radyo oyununun ismini mutlaka arkadaşlar bilmemiz lazım. Şiir kitaplarından Kapalı Çarşı, Evler, İki Başına Yürümek Eli çok çok önemli. Yeni bir şiir dili kurduğu önemli bir şiir kitabıdır. Çevre, Eski Toprak, Divançe, Darçağ. Bunları mutlaka ama mutlaka Behçet Necatigil'den bileceğiz. İnceleme, biyografi. Bir de deneme kitabı var. Bile slash yazdı. Aynı kitap böyle. Bile yazdı diye arada tire var çıkıyor. Bu da onun deneme kitabı. Deneme. Bunları mutlaka Behçet Necatigil'den bileceğiz. Evler şairi, biyografi, radyo oyunları, anahtar kelimesi, şiir kitaplarını, biyografi kitaplarını ve deneme kitabını mutlaka ama mutlaka Behçet Necatigil'den bilmemiz lazım. Geldik Cahit Sıtkı Tarancı. Arkadaşlar edebiyatımızda ölüm şairi olarak bilinir ve iki anahtar kelimesi var. Yaşama sevinci, yaşama sevinci ve ölüm. Ölümden korkma. Yani yaşama Ölüm. Bunlar onun anahtar kelimesi. Yaşamı çok seviyor. Ölümden korktuğu için ölüm şiiri yazıyor. Ve bir sorunun içinde yaşama sevinci, yaşama sevincine önem veren ya da tam tersi ölüm, ölüm korkusu dediğinde hep Cahit Sıtkı Tarancı'ya gideceğiz. Bu anahtar kelimeleriyle çalışmamız lazım. Demek ki 35 yaş desem ki gün eksilmesin penceremden. Hatta buraya Abbas, bunu da ekleyeyim. Abbas, haydi Abbas vakit tamam akşam diyordun. İşte oldu akşam diye başlayan şiiri. Bunlar onun en meşhur şiiridir. İyi bilmemiz lazım. Şiirlerinin çoğunda ölüm konusunu işlemiş. Romantizm ve sembolizmden etkilenmiş. Hece ölçüsüyle yazdığı şiirleri de serbest şiirleri de var. İkisini de kullanmış ama daha çok heceli şiirler ön plana çıkmış. Şiirde biçime, kafiyeye, ahenge önem vermiş birisidir. İyi bilmemiz lazım. En önemli şiiri de 35 yaş şiiridir. Bu da 1930 işte 40'lı yıllarda bir şiir yarışmasında, CHP şiir yarışmasında birinci oluyor bu şiiriyle. Oradan ödül alıyor. Tabii bunun ikincisi Atilla İlhan işleyeceğiz. Üçüncüsü de Fazıl Hüsnü Dağlarca Çakır'ın destanıyla onlar ödül alacak. Onlar üzerinde duracağız. 35 yaşı çok iyi bilmemiz lazım. Düşten güzeli çok iyi bileceğiz. Ömrümde sükutu ve sonrasını mutlaka bileceğiz. Arkadaşı Ziya Osman Sabah'a yazdığı mektupları Ziya'ya mektuplarda topluyor. Bunu da yine Sıtkı'dan bilmem lazım. Yaşama sevinci, ölüm anahtar kelimesi, ölüm şairi olarak biliniyor. En önemli şiir 35 yaş, o da bir şiir yarışmasında birinci oluyor. Romantizm, sembolizmden etkileniyor. Daha çok hece ölçüsüyle şiir yazıyor, serbest şiir de yazıyor ve şiir kitaplarını bilmemiz gerekiyor yine. Peki. Ahmet Muhip Dıranas şiirleriyle tanınmakla birlikte tiyatro eserleri de ön plana çıkmış ve şu şiirlerinin adını mutlaka iyi bilmeniz lazım. Kar, Olvido, Ağrı, Serenat ve Fahriye Abla. Hatta Fahriye Abla şiiri arkadaşlar filme de aktarılmış. İlginç bir şiirdir, güzel bir şiirdir. Mutlaka bilmemiz lazım. Fransız sembolizmi ile Türk şiir geleneği başarıyla kaynaştırmış. Hece ölçüsünü çok başarılı bir şekilde kullanmış. Belki de Cumhuriyet döneminde heceyi en güzel kullanan şairlerden bir tanesidir. Hece ölçüsüyle biçimsel mükemmelliğe önem verdiği şiirler yazmış. Aşk, insanın iç dünyası gibi daha çok bireysel konular. O zaman bunun anahtar kelimeleri şiirleridir. Ahmet Muhip Dıranas sorusu varsa bu Kar, Olvido, Ağrı, Serenat veya Fahriye Abla'dan bir tanesi orada oluyor. Heceyi çok iyi kullandığını söylüyor. Fransız sembolistten etkilendiğini söylüyor. Şimdi şiirlerini şiirler diye kitapta toplamış, onu sormazlar. Kırık Saz ise Tevfik Fikret'in 62 tane şiirini sadeleştiriyor. Rubab-ı Şikeste'nin de Türkçe'ye aktarımı Kırık Saz'dır. O adla onu sadeleştirerek yayımlıyor. Gölgeler o böyle istemezdi onun oyunları. Mutlaka bu oyunları da arkadaşlar bilmemiz gerekiyor. Peki.
Geldik Fazıl Hüsnü Dağlarca'ya. Fazıl Hüsnü Dağlarca da destan şair olarak bilinir. Sadece şiir yazmış. Bakın çok önemli. Şiir dışındaki hiçbir türle ilgilenmemiş. Şiire hece ölçüsüyle başlamış, sonra serbeste geçmiş ve tam 134 şiir kitabıyla en çok şiir yazan şair olmuş. Yani sadece şiir yazmış. 134 tane şiir kitabı var. Şiirleri devamlı gelişme göstermiş. Kurallı biçimlerden serbest biçimlere, anlamlı özlerden en yalın alanlara varan şiir türlerini denemiş birisidir. Şiir dili en son türeten Türkçe sözcüklerle doludur. Ve şurası çok önemli. Türkçem benim ses bayrağım dizesiyle Türkçe olan sevgisini vermiş ve şurası Türkçem benim ses bayrağım ifadesi de arkadaşlar anahtar kelimesidir. Çok iyi bilmemiz lazım. Bunun dışında Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah, Çakır'ın Destanı çok önemli. Üç Şehitler Destanı, Malazgirt Uluması, Yedi Mehmetler, Sivaslı Karınca, Toprak Ana Taş Devri, bunları bir de Delice Böcek mutlaka arkadaşlar Fazıl Hüsnü Dağlarca'yla bilmemiz gerekiyor. Evet, demek ki destan şairi mutlaka bileceğiz. Şiir dışında hiçbir türle ilgilenmemiş, bunu bileceğiz. 134 tane şiir yazmış. Türkçe'ye büyük önem vermiş ve şu Türkçem benim ses bayrağım, çok iyi bilmemiz gerekiyor bunu. Tamam, burası benim için önemli idi. Havaya Çizilen Dünya, Çocuk ve Allah çok karşılaşacağımız çok önemli eseri. Çakır'ın Destanı işte bir şiir yarışmasında, CHP şiir yarışmasında Cahit Sıtkı 35'te birinci oluyor. Atil İlhan Cebbaroğlu Mehmet şiiriyle ikinci oluyor. İşte Çakır'ın Destanı'yla da Fazıl Hüsnü üçüncü oluyor. Üç Şehitler Destanı, Malazgirt Uluması, Yedi Mehmetler, Sivaslı Karınca, Toprak Ana, Taş Devri, Daha ve Deli Böceği mutlaka ama mutlaka Fazıl Hüsnü Dağlarca'dan bileceğim. Evet, <clears throat> geldik Sedat Umran'a. Şiirlerinde alışılmış temaların dışına çıkmış, önemsiz ayrıntılar üzerinde şiirler yazmış. Cansız nesnelere insani özellikleri yükleyerek bilinçaltına attığı duyguları eşyanın kimliğini dışarı vurmuş. Bunun da arkadaşlar ev içi şairi diye geçer. Bakın iki şu ismi var. Ev içi şairi veya diğer adı eşyanın şairi. Eşyanın şairi. Şimdi evler şairi ayrı, ev içi şairi ve eşyanın şairi ayrıymış. Demek ki Sedat Umran. Sedat Umran da yine mistik özellikler gösteren bir şairdir. Mistik dediğimiz biraz daha böyle ruhsal özelliklere değinen mistik şair. Bu kısmını da bileceğiz. Demek ki mistik şairmiş, ev içi şairi, eşyanın şairi olarak biliniyor. Sembollere çokça yer veriyor. Meşaleler, Leke, Gittin Taş Atarak Denizlerime. Bu üç şiir kitabını Sedat Umran'dan bilmemiz gerekiyor. Evet, böylece 7 meşalecilere kadar arkadaşlar gelmiş